Malzemeler: dört kare milföy hamuru, dört adet kokteyl sosis, dört parça kaşar peyniri, bir yumurta sarısı, susam. Milföyleri hafifçe aç, ortasına bir sosis ve bir parça kaşar koy. Uçlarını bohça gibi kapat, ters çevir, üzerine yumurta sarısı sür, susam serpiştir. yüz seksen derece fırında yirmi dakika pişir. Dışı çıtır, içi peynirli ve akışkan olur.